Hem etil alkol fermentasyonu hem de oksijenli solunum yapabilen bir bakteride, etil alkol fermentasyonu hem de oksijenli solunum yapabilen bir bakteride gerçekleşen solunum tepkimeleri verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış kısımlardan hangisinin ATP sentezi gerçekleşir? Hangilerinde ATP sentezi gerçekleşir diyor. Hangi ikisinde? Cevap 1 ve 4. Glikozdan pirüvat oluşumu bütün canlılarda ortaktır. Asetil koenzim A'dan karbondioksit ve su çıkması, yani bu nedir? Asetil koenzim A oluşmasından sonraki olay Krebs döngüsüdür. Oksijenli solunumda etil alkolü fermentasyonunda ortak olan karbondioksitin çıkışı ile bu esnada da karbon Krebs döngüsü, karbon devri deniyor ya hani, NADPH, FAD ve ATP sentezi olur. Oksijenli solunum, oksidatif fosforilasyon canlılarda enerji kaynağı olarak kullanılan ATP sentezinde kullanılan yollardan biridir. Fosforilasyon ATP sentezi başlıca 4 yoldan biri de budur. Oksidatif fosforilasyondur. Oksijenli solunumun son evresini teşkil eder.